Yok abicim. Ben tutayım ister misin?
Ee, öncelikle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ben de Fenerbahçe formasıyla yüzüncü maçıma çıkmaktan dolayı çok gururluyum. Hem kendi adıma hem takım adına, adına güzel bir sezon geçiriyoruz. Hem benim beklentim olan İrfan Can'ı hem de taraftarın olan e, beklentisi olduğu İrfan Can'ı gösterdiğim için mutluyum. İnşallah e, bundan sonrası için de böyle devam ederiz.
Fenerbahçe forması altında kariyer rekorunu kırdın. Daha sezonun başında olmasına rağmen. Sezon kalanına bakarsan beklentin ne? Hem kendi adına hem
Ya beklentim hep e, her zaman daha iyisi olmuştur. Atabildiğim kadar atmak, asist yapabildiğim kadar e, yapmak. Sadece gol atıp asist yapmak değil, takıma hem savunmada hem hücumda katkı sağlamak istiyorum. İnşallah bu sene e, şampiyonlukla bitirirsek benim hedefim tek şampiyonluk.
Başka soru buyurun Beril Hanım.
Vallahi soyunma odasına gelince hemen izledim. Güzel pastı. Keşke e, Sebastian bitirseydi daha iyi olurdu, asist sayılsaydı. Ama yine de e, önemli olan tabii takımın kazanması. İnşallah dediğim gibi böyle devam ederiz sezon sonuna kadar.
Gürkan Bey buyurun.
Sezona başlarken İsmail Hoca'yla nasıl bir gelişme oldu? Bu müthiş performans, geri dönüş. Yani adeta küllerinden doğdu bu sezon. E, bu İrfan Can'ın bu sezon başından bugüne gelen periyodunu bize kısaca bir özetleyebilir misin?
Ya İsmail Hoca tabii ben e, önceki dönemde de çalıştım İsmail Hoca'yla. E, hem kulübü bilen hem bizi bilen bir hoca. E, dediğim gibi her zaman da söyledim, bize e, her, her oyuncuya aynı şekilde e, yaklaşıyor. Hep e, konuşuyor, sohbetlerimiz var. Sezon başında da e, biraz benim e, moral olarak e, yukarı çıkmamı çok sağladı. Onunla çok konuşmalarımız oldu. E, ona da buradan ayrıyeten teşekkür ederim. Ama ben hiçbir zaman e, çalışmayı bırakmadım. Ne olursa olsun e, her zaman kendime güvendim. İnşallah da böyle devam ettiririm.
İrfan, aslında paralel bir soru soracağım. Ee, takım kalitesi gerçekten muazzam bu sene. Senin de mevkiinde Tadic gibi, Cengiz gibi, Kent gibi çok kaliteli isimler var. Böylesine kaliteli oyuncuların gelişi de seni yukarı taşımış olabilir mi? Ya da kendi kalitenin e, farkına varmış, buna yardımcı olmuş olabilir mi?
E, tabii ki de yani iyi oyuncular olduğu e, zaman takımda sana yardım ediyorlar. Yani attığın pas bile e, bazen gol olmuyor ama kaliteli bir oyuncu yanında ol-, oynadığı zaman e, normal bir pas atsan bile gol olabiliyor. Yani onların tabii ki de faydası var. E, e, çok önemli kaliteli oyuncularımız var. Ama önemli olan Fenerbahçe'nin şampiyonluğu. Kim oynarsa oynasın e, bu sene İnşallah şampiyonlukla bitiririz seni.
Başka soru buyurun.
Dördüncü sezonu bugün Maçına çıktı.
Ya aslında <laughs> söyledim yani inşallah e, hedefim de bu kutsal forma altında, bu çubuklu forma altında e, nice yüzlere e, inşallah. E, bu kulüpte çok efsaneler geçti. İnşallah ben de bu kulübe efsanelerini ad-, adını altına yazdırırım ben de kendim.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
İrfan, dört kulvarda da Fenerbahçe'nin liderliği, yani dört kupa hayali kuruyor musun?
Son soru.
Her kulvarda şu an Fenerbahçe lider gidiyor. Sezon sonu hiç takım arkadaşlarınızla konuşuyor musunuz? Dört kupayı da Samandıra'ya getiririz şeklinde.
Ya tabii ki de konuşuyoruz ama e, bizim önceliğimiz maç maç, yani hocamızın dediği gibi önümüzdeki maç neyse onu kazanmak istiyoruz. Her önümüze geldiğinde bir maç onu kazanmak istiyoruz. Hedefimiz önümüze gelen maçları kazanmak.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyi akşamlar.